The Lives of Others, Başkalarının Hayatı, izlediğim en çarpıcı filmlerden biri. seksenlerde Doğu Almanya'da geçiyor. Devletin ajanı Wiesler, bir yazar ve onun sevgilisini gizlice dinlemekle görevlendiriliyor. Normalde görevi sadece dinleyip raporlamak. Ama işler değişiyor. Dinledikçe o insanların hayatlarına kapılıyor. Onların ne kadar gerçek ve kırılgan olduklarını görüyor. Ve bir süre sonra vicdanı sistemi sorgulamaya başlıyor. Film sana şunu tokat gibi gösteriyor. Baskıcı bir sistemde bile insanın içinde bir yerlerde hala doğruyla yanlışı ayırabilen bir vicdan olabilir. Wiesler'in sessizce değişen yüz ifadesi hiçbir kelimeye ihtiyaç duymadan izleyiciye geçiyor. Oyunculuklar sade ve etkili. Mekanlar karanlık ve dar, bu da o baskı hissini iliklerine kadar yaşatıyor. Politik derinliği var ama kuru değil. Tam aksine seni içine çekiyor. Sessiz ama çok güçlü bir film. İzledikten sonra etkisinde kalacaksın.